Ama bak onun yanında insan da vardır abi.
İnsan da vardır buralarda.
Kazma ve kürekle.
Hadi.
Bayağı dur. Makas makas.
Makas var, makas.
Makas beyler.
Makas.
Makas. Şu alttan çık.
Aslanım hadi. Bismillah.
Al.
Hadi dur oğlum, dur oğlum, yavaş.
Aha geliyor geliyor. Sakin. Dur sakin.
Dur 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 dur.
Yavaş yavaş yavaş.
Dur dur.
Altını al keserle biraz. Bak ayağının altını keserle çek biraz.
Başkan tut şunu. Gel abi.
Keserle çek.
Başkan daha zarar vermeyin.
Altını boşaltalım abi, rahatlatalım altını.
Dur şöyle.
Tamam tamam.
Çığlık deyince. Ha, çığlık kötü.
Şunu şunu gözünden çeksenize şu heh, onu.
Aman ellerine.
Abi. Şu taşı alacağız. Bak şu taşı alacağız. Şurayı bir temizleyelim. Dur şu taşı alalım.
Tut öyle be. Tut öyle, şunu alayım ben bir dakika be.
Ha, şu taşı da alalım. Hadi.
Tamam, ben de tutayım hadi.
Bismillah.
Hadi
Kaymasın abi.
Ha, alın.
Ha, tamam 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 tamam. Gel aslan.
Falan vardır ha.
Ha. Ha.
Hadi aynı devam edelim abi.
Hadi devam abi.
Aynı devam edelim burada.
Ağır ağır tırnağın ucundan.